Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir, bugün bizim birinci dersimiz hakikat çekirdekleri olan otuz beş sene evvel tab edilen Hakikat Çekirdekleri namındaki Risaleden vecizelerdir. Yani Üstad Hazretlerinin Yeni Said'den önce, Risale-i Nur'den önce olan bir risalesinden bazı parça derslerdir inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir, meriz bir asrın, hasta bir unsurun, alil bir uzvun reçetesi ittibai Kur'an'dır. Burada dururum bir kadar o şeyde ki anlayalım bu dediği mariz bir asır ne demek, hasta bir unsur hangisi, alil bir uzuv hangi uzvuymuş bu? Bunu anlayarak bir şeylere bir şeyler anlaşa, anlarız inşallah. Bunun hakikatini Üstad Hazretleri Kastamonu Risalesinde, lahikasında güzelce açıklıyor. Neden? Burada mariz bir asır derken hangi asır mı? Osmanlı'nın son dönemi mi? Veya bir ayrı asır? Ya hasta bir unsur kim? Bunları iyice anlayalım ki bundan faydalanalım. Evet, Üstad bu meseleni, bu dertli asrın manasını Kastamonu lahikasında açıklıyor. Diyor ki, evet kardeşlerim, bu zamanda öyle dehşetli cereyanlar ve hayatı ve cihanı sarsacak hadiseler içinde hadsiz bir metanet ve i'tidali dem ve nihayetsiz bir fedakarlık taşımak gerektir. يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ ayetinin severek ahirete, burada ayetinin sirri işaresiyle ahireti bildikleri ve iman ettikleri halde dünyayı ahirete severek tercih etmek ve kırılacak şişeyi baki bir elmasa bilerek rıza ve sevinçle tercih etmek ve akıbeti görmeyen kör hissiyatın hükmüyle hazır bir dirhem zehirli lezzeti ileride bir batman safi lezzete tercih etmek bu zamanın dehşetli bir marazı, bir musibetidir. Demek ki Üstad burada derken meriz bir asır bizim bu asrımız. O, o hastalık ne hastalıklı, ne derdiymiş bu? Bedende olan bir dert değilmiş. Aslında manevi fikirlerde olan, kaleplerde olan bir dert, bir maraz. O da ki ahireti iman ettikleri insanlar, bizim bu zamanımız zaten bu hastalık bizim zamanımızda ve bizdedir bu hastalıklar. Nasıl? Ahireti bilerek, iman ederek dünyanın şişe gibi parçalarını ahirete tercih ediyorlar. Demek ki dünyada en ufak bir mesele, en ufak bir ihtiyaç olduysa da onu onun sebebiyle, mesela benim burada evimde mobilya birazcık eskimiş, bunu yenilendirmek için ne yaparım? Bir faizli bir muameleye girerek ben ne yaptım? Ben ahiretime zarar verdim. Ama bu işte aslında hiçbir önemi yoktur. Ama dünyada bir iş olduğu halde, kıymetsiz bir iş olduğu halde da Allah razı olmayan bir muameleye, bir faize girersem ben o zaman dünyayı ahirete tercih ettim demek. Bir misal daha açıklayarak bunu. Mesela İnnemel mu'minûne ihvetun ayeti kerimesi insanları uhuvvete, muhabbete davet ediyor. Neden? Aslında bunun meyveleri, bu ittibaın meyveleri bu ayete dünya semereleri ve ahiret semerelerini almak için. Biz ona bedel ne yaparız? Bir Müslümana karşı, Müslümanlara karşı mesela Üstad Uhuvvet Risalesi'nde dediği gibi Allah bir, Peygamber bir, kıblemiz bir, kitabımız bir. Ona rağmen ne yaparım? O halis kardeşimle, mümin kardeşime karşı düşmanlık yaparım. Neden? Dünyevi veya siyasi, siyaset meselesinde bir farklılık, bir fikir farklılığı şey için ben ona düşmanlık yaparsam o zaman ahiretin elmas gibi hakikatlerini dünyanın bu şüşeye hal hükmünde olan şeyine değiştirmiş olacağım. Buna kıyasen bilerek ben iman etmişim ahirete, iman etmişim Allah'a ama dünyada olan meselelere o kadar önem vermişim ki ahiretin hakikati ikinci veya üçüncü derecede olduğu halde o zaman ben dünyayı tercih ederim ahirete. O zaman bu ayeti kerimenin tokatını yerim. O ayette dediğimiz gibi yestehibbune'l hayâted dünya alel âhire. Bir de bunu okuyalım. İleride bir batman safi lezzete tercih etmek ve zamanın dehşetli bir marazı, bir musibetidir. Demek ki bizim bu zamanımızın hastalığı budur. O musibet sirriyle hakiki müminler dahi bazen ehli dalalete taraftar olmak gibi dehşetli halde bulunuyorlar. Cenab-ı Hak ehli imanı ve ehli risale-i nur şagirtlerini bu musibetlerin şerrinden muhafaza eylesin. Amin.
Demek ki anladık, bizim, bizim bu zamanımız dertli bir zaman. Zaten dertli olan biz kendimiz, biz kendimiz hastayız, dertliyiz. O halde hastalığı demem ki bu Osmanlı'nın son yıllarında e, o zaman ben ne anladım bu işten? Yok, hayır, hastalıklar benim zamanımda ve ben o hastalığa duçar olmuşum ve bende burada usta derken alil bir uzvun reçetesi. Hangi uzuv burada hastalanmış? Benim kalbim, fikrim hastalanmış ki bu halde bunların ilacı ne? Bunların reçetesi ne? İttibai Kur'an'dır. Demek ki burada bu hastalıkların ilacı ittibai Kur'an'dır. Peki ittibai Kur'an nedir? Sadece ben Arapça harfleri öğrenelim, Kur'an'ı okuyalım, o zaman ben bu reçeteni, bu ilacı Kur'an'dan almış olur muyum? Hayır, öyle değil. Belki hafız da olurum ama bu ilacları bu Kur'an eczanesinden alabilmem. Neden? Ayet-i Kerime Kur'an'da ne diyor? وَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Eğer bilmezseniz kime müracaat edersiniz? Ehli zikre. Ehli zikr yani o işin sahibine, o işin uzmanına müracaat ederek ilminizi alın, anlayın. O zaman biz her insan geçsin Kur'an'ı okusun diye okursa bile, ezber ederse bile Kur'an'dan bu ilacı alamaz. Zaten eczaneye giderken ilacı kim kim vermek verir? Bir eczacı verir. Bu ilacı kim yazar? Bu ilacı yazan aslında bir uzman doktor. Doktor bunu yazarken bir uzman eczacı bunu sarf eder. E burada ne anlarız? Anlıyoruz ki Kur'an'dan da ilacıları almak bir uzman ister. Bir bilen ister. O kim? Bunu zaten biliyoruz ki bizim bu asrımızda Risale-i Nur bu işin uzmanı, bu işi başaran Eser kendisidir. O zaman ben Risale-i Nur'lere müracaat ederim. Derdime derman olan ilaçları Kur'an-ı Kerim'den Risale-i Nur vasıtasıyla, çünkü burada ustadımız bu işi deneyip, bilip, derdini çekmiş. Mesnevi, Mesnevi Nuriye'de çok bunu açıklar. Derdini çekmiş, ilaçları almış, aczine, fakrına göre Kur'an o ilaçları kendisine vermiş. O da bize şefkat ederek o ilaçları bize veriyor. Biz ondan istifade ediyoruz. Burada bu bitti mi? Hayır. Bir şey daha kaldı. Ben ilacı aldıktan sonra bir eczaneden getirdim o ilacı, evde bıraktım, kullanmadım. Kullanmasam doktor dediği gibi veya eczacı dediği gibi ben şifamı bulurum. Hayır. Eczacıdan sonra, doktordan da sonra ben bu ilacı alırken eczaneden bunu tam hal şeyine göre, vasfına göre, talimatına göre ben bu ilacı almalıyım ki yavaş yavaş bu hastalıktan kurtarayım. Demek ki ben Risale'den bir mana aldım. Risale-i Nur'den bir hakikati aldım. Zaten o mesela Hutbe-i Şamiye'de Üstad Hazretleri hast, bu zamanın hastalıklarından birisini zikredip bir takımını söylüyor. Mesela bu zaman da sıdık yok. Bu zaman yeis, yeis var. Yeis yani umutsuzluk. O zaman ben hayatımda umutsuz isem, ehli dünya gibi ben Müslümanım, namazım var, risaleleri de okurum ama her şeyden endişe ederim. Her şeyden korkuyorum. Her şey bana bir umutsuzluk veriyor. Ya bugün kriz var, yarın ekonomik kriz var, benim e, çocuklarım ne olacak? Bu meseleler, bu bir Müslümana, bir Risale-i Nur talebesine layık değildir. Neden? Eğer ben reçetemi Kur'an'dan, Risale, Risalelerden aldımsa, mesela ben Allah'ı tanıdım esma ile, sıfatıyla, Ondan sonra bildim ki Allah alimdir, hakimdir, hikmetlidir, kadirdir, kudretlidir. Bunları bilenden sonra biliyorum ki her şeyi yerinde yapar. Kudretine göre, hikmetine göre hiçbir şeyi adl isminin haricinde değil, her şeyi yerinde tutmuş. O zaman benim umutsuzluğum neden? Bu halde ben hakiki o imanı, o Allah'ın sıfatına iman ettim de ama o şekilde almadım ki beni bütün umitsizliklerden, bütün korkulardan, bütün şeylerden beni kurtarsın. O zaman ben Risale-i Nur'dan Allah'ın sıfatını, esmaını bildikten sonra ona tevekkül ederim. Ona da noktayı, Üstad dediği gibi Bismillah'ta birinci sözde benim noktayı istim, istinadım olur, istimdadım olur. O zaman ben hayatım o ümitsizlikten çıkar ve güzel bir hayat ve Allah'ın izniyle güzel bir ahirete namzet olurum inşallah. Demek ki burada ben Risale-i Nur'den bir parça alırsam ben kendi nefsim için okumalıyım. İş o değil ki ben bunu okudum maşallah güzel bir mesele, güzel bir hakikat. Gidin bunu hemen arkadaşıma okuyalım. Sen bir hastalığını gör, bir derdine bak, bu ilacı al, kendi dertlerine derman olsun ki eğer bunu yaptıysan ondan sonra başkasına belki de yardımcı olabilirsin. Eğer sen kendi derdinin ilacından aciz isen başkasının derdini her halde ilaç edemezsin. Sanırım bu noktada bu kadar yeter. İkinci noktaya da geçelim bir kısa bir şey diye. İkinci noktada Üstad ne diyor burada? Azamatlı, bahtsız bir kıtanın, azamatlı, bahtsız bir kıtanın, şanlı, talihsiz bir devletin, değerli, sahipsiz bir kavmin reçetesi İttihadi İslam'dır.
Demek şimdi biz alemi İslam'ın haline bakarken paramparça olmuş devletler, biri birinden düşman, anlamaksızlıklar, her şey var. Burada Üstad o zaman Osmanlı devrinin son yıllarında bu reçeteni, bu, bu derde derman olmak, bu farklılıklar, bu şeyler olan yani milletler arasında düşmanlıkları, Müslüman milletleri arasında derman neymiş? Bu tefrikenin, bu düşmanlığın Üstad diyor İttihadi İslam'dır. Zaten ondan sonra ne Osmanlı Devleti kaldı, ne devletler daha ondan şiddetli parçalanmak, ondan şiddetli adavetleri o günden bugüne kadar işler daha kötüye gitmiş. E ben diyorum ki e bu noktadan ben ne istifade ettim? Ben her zaman dediğim gibi ben, ben Risale-i Nur'dan bir noktanı alırsam, bir hakikati alırsam ben kendim için alıyorum. Ben kendi derdime derman görüyorum. Neden? Bunu Üstad apaçık Meyve Risalesi'nin dördüncü meselesinde bellidir ki bunu açıklamış. İnsan önceden en yakın, en yakın dairelerden başlar, sonradan büyük dairelere geçer. Zaten bana, bana en yakın daire hangi daire? Benim kalbim, fikrim, aklımın daireleri. Ben bunları önceden bunlara önem vermeliyim. Ondan sonra bunları başardıktan sonra bir daire daha o yana. Çocuğum nasıl, aileme bakarım, ondan sonra komşuya bakarım. Ama tam uzakta, ufuklarda olan daireler zaten benim kudretimden çok uzak. Ben ne yap yapacağım ki İttihadi İslam'a ben kendi halımı başarmamışsam veya çocuklarımı başarmamışsam, o zaman bize ne anlatıyor? Ey Müslümanlar, siz kendiniz önceden birleşin. Ben eğer kardeşimle düşman isem, Ben en yakın akrabamla iyi değilsem o zaman hangi ittihadi İslam'dan bahsederim? Demek ki yine iş gene benden başlıyor. İş bende. Ben kardeşimi, o ki dediğimiz gibi aynı dinden, aynı meslekteyim, Risale-i Nur'lerden beraber alıyoruz, okuyoruz. Bunların, bu kardeşimin ayıplarından göz yummalıyım. Yani onların ayıplarına bakmayarak, kendi ayıma bakarak, o zaman İttihadi İslam'ın ilk basamağı benle kardeşim arasında olan muhabbete, uhuvvete, tesanüde bağlıdır. Eğer ben, ben bu insanla bu şekil ittihadım yokuysa, muhabbetim yokuysa nasıl bu ümmetleri bir yere getireceğim ki ittihadi İslam olsun diye. Onun için her zaman öyle derim ki deriz ve Risale-i Nur'da bu bir büyük hakikattir. Her zaman en yakın daireden başlayarak kendi nefsini ilaç ederek, kendi nefsini ittiham ederek kardeşlerinden önce, komşusundan önce, o zaman iş tam yerine gelir. Ustad burada diyor ki, Ustad Hazretleri zaten Mesnevi vaktinin Mesnevi'ni yazarken kendi nefsini önceden ilaç yaptı. فَلَا نَفْسُكَ أَطْغَى مِنْ nefsi. Senin nefsin benim nefsimden daha taği değildir. Demek ki Üstad kendi nefsiyle bir mücadeledeymiş ki orada zaferler kazandıktan sonra bizlere bu manaları anlatıyor. Sanırım ki bu iki noktada bu kadar yeter. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.